Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android cihazımızda dikkat edilmesi gereken hususlara değineceğim. Bu hususlar çekmiş olduğumuz datalarda düzenli hedef noktalar ile uyumlu şekilde rakamsal verilerin yükselmesi ve düşmesi ile alakalı bir şekilde. Yine bu yükselmeye ve düşmeye eşdeğer olarak da metrenin de yükselmesi ve düşmesi ile alakalı bir durumu bahsedeceğim. Her çekmiş olduğumuz videoda farklı farklı konulara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle gelelim soyulmuş mezar. Müşterilerimizden gelen datalar üzerinden analizlere devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde açtığımızda hedef noktayı net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Yani küçük değil, mezarsa mezar şeklinde, odaysa oda şeklinde, tünelse tünel şeklinde bu yapıyı kesinlikle görmemiz gerekiyor. Buradan da ızgara görünümünü açtığımızda rakamsal verileri görebiliriz. Baktığımızda 140'lar, 150'lerde, 130'larda değişen bir rakamsal veriler varken buradaki boşluğa geldiğinde 30'lara, 35'lere kadar düştüğünü görebiliyoruz. Burada bir boşluk var. Burada sıfırlara kadar inmemesinin nedeni bu mezarın biraz daha derinde olmasından kaynaklı bir şey arkadaşlar. Şimdi biraz diye ilerleyen görüntülerde de sizlere daha yakında bir odada sıfırlara kadar düştüğünü göstereceğim. Şimdi buraya baktığımızda burada bir bozukluk var. Mezarın sadece burasında bir bozukluk var. Aslında bu mezar daha önce buradan patlatılarak soyulmuş bir mezar arkadaşlar. Bunun içindeki rakamsal verilerde de ufak tefek oynamalar var. Bunlar da içindeki toprağın aktarılmasıyla alakalı. Bazı noktalarda biliyorsun ki mezarların içlerinde topraklar olur. Bu topraklar aktarılmış. Bu da buranın soygun yemiş olduğunu bizlere gösteriyor. Buranın derinliğine bakacağımız zaman toprak tipine geldiğimizde milde bakacağız arkadaşlar. Boşluklarda 2,5 civarlarında, 2,5 metre civarlarında bir mezar bu. Önemli olan burada bakın gördüğümüz gibi yapının, düzenli bir yapının şekliyle beraber rakamsal verilerin düştüğünü görüyoruz. Bu rakamsal verilerin düşmesi, yani düştüğü, yani sıfıra kadar inmedi diyelim, 30'larda kaldı. Buna göre de metrenin daha derinleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar derinleşirse rakamsal verilerde o kadar az düşme olur. Ama yine çevresine baktığımızda kesinlikle ve kesinlikle ciddi bir düşüş yaşadığını görmemiz gerekiyor. Şekile göre hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan yine gelelim yapı odaya gelelim arkadaşlar. Burada baktığımızda yine buraya baktığımızda burada sıfırlara kadar düştüğünü görüyoruz rakamsal verilerin. Ama şekil olarak bir bütün olarak bir odanın şeklini yansıtabilecek şekilleri yakalamamız gerekiyor. Yani buraya baktığımızda burada da bir sıfır değer almış, burada da bir sıfır değer almış, burada da bir sıfır değer almış. Buralarda oda var mıdır? Hayır, tek örnekleme üzerinden almış. Burada yapısal şekil olarak herhangi bir odayı temsil edebilecek, oda görüntüsünü verebilecek bir yapı değil buralar arkadaşlar. Buralar kaya altı boşluklar olabilir, toprak içindeki farklı boşluklar olabilir. Yani zaten yaşadığımız Topraklarda bugün birçok medeniyetler yaşamış, uygarlıklar yaşamış ve toprak üzerinde birçoğu oynamalar yapmış, ağaç dikmişler, farklı farklı nedenlerden dolayı toprağı oynamışlar arkadaşlar. Bu da toprağın yumuşaklığını, sertliğini belirtecek şekilde buralarda renk tayfları var. Bunlarda herhangi bir yapı şekli, gömü şekli yakalayamadığımız için arkadaşlar bunları önemsemiyoruz. Çünkü bunlar toprağın sertlik, yumuşaklık derecesine göre, oynanmışlığına göre farklı renk tonlarında buranın yeşilde daha sert olurken turuncu alanlarda daha yumuşak alanların olduğunu belirtir bizlere. Önemli olan bizim şekilsel olarak bir odanın şeklini yakalamamız gerekiyor. Burada da yakaladıktan sonra rakamsal verilerin buna eşdeğer olarak düşüş yaşadığını, bunun derinliğine bakalım arkadaşlar. Toprak tipini yine milde bakıyoruz. Baktığımızda 1 metre 70 santimlerde bir oda. Bu daha yakın olduğu için burada rakamsal verileri sıfırlara kadar çektiğini görebiliyoruz. Yani bu 2,5 metrelerin üzerinde bir oda olsaydı muhtemelen bu da 20'lerde, 30'larda, 35'lerde bir rakamsal veri verecekti. Ama baktığımızda diğer yönler, diğer şekilde baktığımızda da ciddi bir düşüş yaşadığını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine Malkara'da bir müşterimizden gelen boru hattı çekimi var. Baktığımızda yine bir bütün olarak buradaki boru hattını görebiliyoruz. Yani yine dediğim gibi jeolojik devirler oluşunda toprak yapısından sonra ana kara yükseldiğinde veya suların çekildiğinde oluşan toprak yapısında binlerce, yüzlerce yıl medeniyetler yaşadı, uygarlıklar yaşadı ve toprağı oynamalar yaptı. Bunun üzerinde farklı renk tonlarıyla karşılaşabiliriz. Bu da toprağın yumuşaklık, sertlik seviyelerini belirler bize. Oynanıp oranın oynanmış alan olduğunu bize gösterir. Önemli olan biz şekli yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Tünelse tünel şeklini, mezarsa mezar şeklini, odaysa oda şeklini, gömüyse gömü alanının kazılıp kapatılabilecek alanın genişliğinle beraber yakalamamız gerekiyor. Bunları dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten bu görüntümüzün de videonun sonunda voxler incelemesini de sizlerle paylaşacağım. Onu da videonun sonunda izleyebilirsiniz. Yapmamız gerekenler bunlar. Yine buna geldiğimizde bu metal boru olduğu için arkadaşlar bunu hafif mineral veya ağır mineralde bakacağız. Ağırlıkta hafif mineralde bakmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde baktığımızda ise bu çekim alanı biraz da yamaç bir bölgede olduğu için gördüğümüz gibi 3 metre ile 2,6 arasında, 2,5 metre arasında değişen bir uzantısı var bu yapının. Bunu da zaten şeyimizde görebiliriz arkadaşlar. Sonunda videonun sonunda da bunun voxler incelemesini görebiliriz.
Yine yatay şekilde gömülmüş bir soba var. <coughs> Gördüğümüz gibi yani burada kesinlikle hedef noktamızın düzenli olması gerekiyor. Hedef noktamızın belirli bir alanı kaplaması gerekiyor. Yani buralara baktığımızda farklı geliyoruz. Buralara baktığımızda farklı rakamlar, ufak tefek oynamalar var. Bunlar da yine dediğim gibi topraktaki yumuşaklık, sertlik seviyelerini belirliyor. Bizim için önemli olan hedef noktanın bizim aradığımız kriterlere uygun şekilde şeklinin olması, uygun büyüklükte olması. Buna nazaran da rakamsal verilerin bu yönde hareketlenip yükselmesi veya düşmesi bizim en önem verdiğimiz noktalar bunlar olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine dediğimiz gibi bu bizim sensörlerimiz üst seviyede olduğu için toprak yapısı üzerindeki farsallıkların birçoğunu algılar. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Hani ham datada zaten net bir şekilde yapıları da görebilirsiniz. Metalleri de görebilirsiniz. Yine programımızda GCV ve grid çıktıları ile voxler ve Surfer üzerinde incelemeler yapabilirsiniz. Voxler ve Surfer bilen arkadaşlar bunları yapabilir. Zaten görüntümüzü ters çevirdiğimizde metal eğrisinin yukarıya doğru yükseldiğini net bir şekilde görebiliriz. Bunu odada yaptığımızda ise bunun boşluk eğrisinin aşağıya doğru indiğini görürüz arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani dikkat edilmesi gereken şeyler aslında basit. Yani aradığımız odanın büyüklüğüne uygun bir görüntü almamız gerekiyor. Buna eşdeğer rakamsal verilerde düşüşler yaşaması gerekiyor. Veya bir gömünün kazılıp kapatılmış alanını da içine katarak o genişlikte bir görüntü almamız gerekiyor. Hedef noktamızda düzenli şekilde ve rakamsal verilerinde buna göre düzenli bir şekilde yükseliş göstermesini görmemiz gerekiyor. Bunları gördüğümüzde şimdi bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hedef noktaları çektiğimizde hedef noktaları hem paralel hem zikzak olarak çekmenizi tavsiye ediyorum. Yani umut veren, umut vaat eden hedef noktaları, onu da şu şekilde anlatayım. Çekime geldiğimizde bakın burada bu paralel çekimimiz, bu da zikzak çekimimiz. Buradan zikzak çekim de yapmamız gerekiyor. Yani umut vaat eden noktalarda, hedef noktalarda hem paralel çekim yapmanızı hem zikzak çekim yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu da sağdan sola başlayarak çekim yapar. Burada da soldan sağa da çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Yerin durumuna göre siz belirleyebilirsiniz. Özellikle Voxler ve Surfer'da inceleyen arkadaşlar bunu da tercih edebilirler. Ama benim genelde tercih ettiğim sağdan sola çekim metodunu tercih ediyorum. Dediğim gibi yine hedef noktada kesinlikle bir kere önem vadeden, önem arz eden noktalarda paralel ve zikzak çekimler yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.